Nako sevgiyle.
Merhaba hanımlar. Şimdi size tığ işlerinde sıkça kullanılan file tekniğini göstereceğim. İlk önce zincirimizi çekiyoruz. Zincirimizi ne yapacaksak o boyutta çekmeye dikkat edelim. Ben size burada küçük bir parça üzerinde göstereceğim. İstediğimiz ölçüye ulaştığımızda bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekip üç tane zincir atlayıp dördüncü zincirin içinden batıyoruz. Tığımıza ipimizi dolayıp çekiyoruz. Oluşan iki tane halkamızı beraber alıyoruz. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çekip iki tane zincir atlayıp üçüncü zincirin içinden geçiriyoruz tığımızı. Oluşan iki halkayı beraber alıyoruz. Bu sırayı böyle bitireceğiz hanımlar. beş. Zincirimizi çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektik. iki tane zincir atladık. Üçüncüye batıyoruz ve ilmeğimizi çıkartıyoruz. İkisini beraber alıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. iki tane zincir atlayıp üçüncünün içinden geçiriyoruz. Oluşan iki halkanın içinden tekrar ipimizi çekiyoruz. Bu sırayı böylece bitireceğiz. beş zincir çekiyoruz, iki zincir atlıyoruz, üçüncüye batıyoruz. Tığ işlerinde sıkça kullanılan bir tekniktir. iki, üç. Filemizin orta kısımlarını yaparken beş zincir çekiyoruz. Kenar köşelerden dönerken altışar zincir çekiyoruz. Bunun da amacı oluşan filelerin eşitliğini sağlamak. Gördüğünüz gibi şimdi köşeye geldim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekip hemen yanında oluşan filenin içinden geçiriyorum. Dikkat edelim, zincirin içinden geçirmiyorum bu sefer. Filemizin içinden geçirdik. Oluşan iki halkamızı beraber çektik.
bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektik. Hemen yanındaki fileye battık. Burada özellikle söylüyorum, file işimizde asla zincirin içine batmayacağız. dört, beş zincir çektik. Oluşan halkanın hemen içinden geçiriyoruz. Oluşan iki halkanın içinden geçirdik. bir, iki, üç, dört, beş. Ben Nako'nun minnoşunu kullandım. Tığ da çok güzel gidiyor. Başka ipliklerimizi de kullanabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektik. Yanındakine battık. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektik. Yanındakine battık. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektik. Gördüğünüz gibi halkanın boşluğundan alıyorum. Zincirin içinden almadım. bir, iki, üç, dört, beş. Yine geldik diğer sıranın başına. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi dönüş yapacağız hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hemen yanındakine batıyoruz. Gördüğünüz gibi ilk iki sıramızı oluşturduk. Bunu yazlık hırkalarda kullanabiliriz. Kırlent arkalarında kullanabiliriz. Bu şekilde file halinde örüp üzerine çiçeklerle bezemeler yapabiliriz. Tığ işinde çok fazlaca kullanılan bir tekniktir. Gördüğünüz gibi köşeye geldik. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyoruz. Buna lütfen dikkat edelim. Her köşe dönüşümüzde orta taraflarda çektiğimiz zincirden daha fazla çekmeliyiz ki kenar eşitliğini sağlayabilelim. iki, üç, dört, beş zincir çektik. Bir alttaki sıradaki zincirin boşluğundan aldık ve ikisini beraber aldık. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektik.
Aynı işlem çok basit gördüğünüz gibi. Sürekli aynı işlemi tekrarlayacağız. Gördüğünüz gibi örneğimizi oluşturduk. Siz de bu tekniği kullanarak yatak örtüleri, şallar, bebek hırkaları ve daha birçok modelde bu tekniği kullanabilirsiniz.
Nako. Sevgiyle.